Bilgehan merhaba. Rasyonel sayılarla ilgili testimizin birinci sorusuyla başlayalım. K eşittir 2 bölü 5, L eşittir 8 bölü 15, M eşittir 6 bölü 10 kesirlerinin büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Büyükten küçüğe doğru sıralanış yapacağız. Bu tip sorularda şöyle bir strateji izleyebiliriz. Önce K'yi yazalım, sonra L'yi yazalım ve sonra M'yi yazalım. Şimdi K kesrimiz 2 bölü 5, L kesrimiz 8 bölü 15 ve 6 bölü 10 M kesrimiz. Şimdi şöyle yapacağız. Soruda uygulayacağımız stratejimiz sıralama olduğundan dolayı şu şekilde olabilir. Öncelikle kesirlerin paydalarını eşitleriz. Payı büyük olan büyüktür deriz. Ya da paylarını eşitleriz. Paydası büyük olan küçüktür deriz. Biz burada paydalar rahat eşitlenebildiğinden dolayı paydaları eşitleyelim. Şimdi 5, 15 ve 10'un ortak katı olan hem de en küçük ortak katı olan bir sayıya ihtiyacımız var. Bunun da kolaylıkla 30 olduğunu görebiliriz. 5'in altına 6, 15'in altına 2 ve 10'un altına 3 yazalım. Yani bir K kesrini 6 ile, L kesrini 2 ile ve M kesrini 3 ile genişletelim. Ne yapacağız? 6 ile hem payı hem de paydayı çarparak kesrimizi genişletelim. Evet, yeni kesri tam altına yazıyorum. 12 bölü 6 kere 5 30. 16 bölü 15 kere 2 30. 18 bölü 30. Evet, şimdi artık kesirler sıralanabilir hale geldi. Paydaların tamamı 30 oldu. Payı büyük olan büyüktür diyeceğiz. Burada 18 bölü 30 en büyük ve 18 bölü 30 kimi temsil ediyor? M'yi. Dolayısıyla M büyüktür. Daha sonra 16 bölü 30 geliyor. 16 bölü 30 L. Dolayısıyla M büyüktür, L büyüktür. 12 bölü 30'u da kim temsil ediyor? K harfi. M büyüktür, L büyüktür, K olacak ve dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı. Testimizin ikinci sorusuyla devam edelim. Birinci parantez içerisinde 1 artı 1 bölü 2, ikincisinde 1 artı 1 bölü 3, üçüncüsünde 1 artı 1 bölü 4, dördüncüsünde 1 artı 1 bölü 5 ve bu şekilde devam ederek sondaki parantez içerisinde 1 artı 1 bölü 99 işleminin sonucu kaçtır?
Şimdi bu soruda birinci parantezin içini çözeceğiz. İşlem önceliğinin parantez içine ait olduğunu unutmayalım. Ardından ikinciyi, ardından üçüncüyü ve daha sonra yorumlayarak işlemin sonucuna ulaşacağız. Peki birinci parantezin içerisini bir yazalım. 1 artı 1 bölü 2 eşittir. Şimdi bu işlemi uzun yoldan ve kısa yoldan, pratik yoldan yapabiliriz. Önce uzun yoldan yapalım. Tam sayının altında bölü 1 var. Paydalardan biri 1, diğeri 2 olduğu için birinci kesrimizi 2 ile genişletelim. 2 bölü 2 artı 1 bölü 2 eşittir 3 bölü 2. Bu bir çözüm yöntemimiz olabilir. Biraz uzun ama. Şöyle yapabiliriz. Diğer bir yol olarak eğer 1 artı 1 bölü 2 kesrinde sonuca ulaşmak istiyorsak paydayla tam kısmı çarpıp çıkan sonucu işlem gereği paya ne yaparız? Ekleriz. Yani 2 kere 1 2 artı 1 3 bölü zaten paydamızda ne var? 2 var. Böyle pratik bir şekilde de bulabiliriz. Şimdi biz pratik şekilde devam edelim. Birinci kesri 3 bölü 2 olarak bulduk. Çarpı. İkinci kesri bulalım. 3 kere 1 3. Çıkan sonucu ekledik. 4 bölü 3 çarpı. Devam ediyorum. Kesir çizgisiyle işlemlerim aynı hizada. Düzenli yazmaya dikkat edelim. 4 kere 1 4. Çıkan sonuca 1 ekledim. 5 bölü 4 çarpı 5 kere 1 5. Çıkan sonuca 1 ekledim. 6 bölü 5. Şimdi bu çarpma işlemi bu şekilde devam ediyor ve en sondaki kesrimizde 99 kere 1 99 artı 1 100 bölü 99. Şimdi çarpma işlemine geçmeden önce yapacağımız özellik neydi? Eğer sadeleştirilebilir sayılarımız varsa onları sadeleştiriyorduk. Şimdi dikkat ediyor musunuz? Birinci kesrin payı ikinci kesrin paydasıyla sadeleşiyor. İkinci kesrin payı üçüncü kesrin paydasıyla sadeleştiriliyor. Yani şöyle bir yön var. Bu 3, bu 3'e tam bölünüyor, sadeleşiyor. 4 ile 4 sadeleşiyor. 5 ile 5 sadeleşiyor. Bakın buradaki 6 ile bir sonraki kesrin şuradaki 6 sadeleşecek. Ve bu 99'da bir önceki kesrin payı ile sadeleşecek. Şu şekilde. Şimdi elimizde neler kaldı? Birinci kesrin paydası ile Sondaki kesrin payı kaldı. Diğer bütün sayıları sadeleştirmiş olduk ve 100 bölü 2'den cevabımız 50 olacak. Bu sorunun doğru seçeneği D şıkkı. Testimizin 3. sorusundayız. X eşittir 1 bölü 3 artı 1 bölü 2, Y eşittir 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3 olduğuna göre x bölü y kaçtır? Sorunun soruluş şeklini şöyle de değiştirebiliriz. X bölü y eşittir soru işareti. Şimdi dikkat ederseniz x'i bulmamız için bizden bir toplama yapmamız isteniyor. Y'yi bulmamız için bizden bir çıkarma işlemi yapmamız isteniyor. Her ikisini de ayrı ayrı bulalım. X eşittir 1 bölü 3 artı 1 bölü 2 eşittir. Dikkat edersek yine paydaları farklı iki kesir var elimizde. Birinci kesri 3 ve 2 aralarında asal olduğu için 3'ün altına 2, 2'nin altına 3 yazarak kesirleri genişletebiliriz. Kesirlerimizden birinci kesri 2 kere 1 2 bölü 3 kere 2 6 artı 3 kere 1 3 bölü 3 kere 2 6. Artık paydalarımız eşit. Yani eşit dilimlenmiş kesirler şu anda. 2 artı 3 5 bölü paydamız yine 6. Birinci kesri 5 bölü 6 olarak bulduk. Hemen y'yi bulalım şimdi. Y kesrinde ne var? 1 bölü 2 var. Eksi 1 bölü 3 var. Eşittir. Yine dikkat edersek paydalarımız farklı. Üstteki gibi hemen 3 ve 2 ile genişletelim. Birinci kesrimiz 3 bölü 6 eksi ikinci kesrimiz 2 bölü 6 ve çıkan sonuç 1 bölü 6. Peki bizden istenen neydi? X bölü y idi. O zaman şöyle yapacağız. İki kesrin birbirine bölümü isteniyor bizden. Şöyle yazalım. X bölü y eşittir dedik ve kesir çizgimizi çizelim. X'i ne bulmuştuk? 5 bölü 6 yerine yazdık. Bölü. Y'yi ne bulmuştuk? 1 bölü 6 bulmuştuk. Eşittir. Nasıl yapılıyordu bu bölme işlemi? Birinci kesiri aynen yazıyorduk. 5 bölü 6 çarpı ikinci kesri ters çevirip çarpıyorduk. Bu bizim bir pratiğimiz. Eşittir. Şimdi çarpma işlemine geçmeden önce hemen sadeleştirme var mı diye kontrol edelim. İkinci kesrin payı ile birinci kesrin paydasındaki altıları ne yapabiliyoruz? Sadeleştirebiliyoruz. 1, 1 yazalım. Altıları birbirine böldük. 5 kere 1, 5. 1 kere 1, 1. Cevabımız 5. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı.